Yaşamak kaçında başlar anne? Ben kaç oldum? Daha hangi görevleri tamamlamam gerekiyor? Paşa oldum, aslan oldum, koç oldum. Altına direk oldum evimizin, üstüne dam oldum. Büyüdüm, erkek oldum, okudum, adam oldum. Bayrak oldum, burç oldum. Yaşamak kaçında başlar anne? Sahi ben kaç oldum? Türlü hasretler çekiyorum. Hep aynı fırtınaları koparıyorum. Bazen boğulacak gibi oluyorum, bazen yalpalıyorum. Sözler ekiyorum, mevsim ayırt etmeksizin. Sitemler yetiştiriyorum, avuçlarımı açıyorum beş vakit, kollarımı birleştiriyorum. Şu anarşik vakitleri, şu faşizan saatleri benimsemek şurada dursun, bilakis eleştiriyorum. Tahminen kaçta biter sence bu ön hazırlık, bu saha çalışması, bu zemin etüdü? Artık ben de yaşamak istiyorum anne. Beklemek bana bıkkınlık getirdi. Zaman benden çok şey götürdü. İçimdeki ateşle kemiklerim eridi. İnancım zayıfladı, imanım gevredi. Dışarıya ram olmuşum, içeride terör estiriyorum. Yaşamak kaçında başlar anne? Ben kaç gösteriyorum?